İşte muhalefetten beklediğimiz tam olarak bu. Bizim için mücadelede yan yana durmaları, omuz omuza vermeleri, örnek olmasını diliyoruz. Birkaç örneğini de gördük son dönemde. Şimdi benzer bir haber var. Çanakkale'de Koza Altın iki kez mahkeme kararıyla iptal edilen altın gümüş ocağı projesinde ısrarlı. Ve bunun da önü açıldı. Çünkü Bakanlık, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bir onay verdi ve 10 günlüğüne projeyi halkın görüşüne açtığını duyurdu. Ne olacak biliyor musunuz? Bu altın gümüş madeni olsa ne olur demeyin. Çanakkale'nin tek içme suyu kaynağı Atikhisar Barajı'nı koruyan yargı kararlarının göz ardı edilmesi anlamına gelecek. Bu projenin hayata geçmesi çok korkunç bir şey gerçekten. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Orada da doğa savunucuları bir başlarına mücadele ediyorlar. Şöyle yarın bir toplu dilekçe eylemi gerçekleştirecekler. Üstelik sadece Çanakkale değil, oradan çıkarılacak cevherin taşınacağı Eskişehir ve Bergama halkıyla da ortak hareket ediyorlar. Dayanışma, birliktelik güç getirecek diye umuyoruz. O yüzden İstedik ki Kaz Dağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği Başkanı Süheyla Doğan'la konuşalım. Süheyla Hanım günaydın, hoş geldiniz, merhaba.
Günaydın, merhaba. Sizi bu sabah görmek çok keyifli. Teşekkür ederim.
Bizim için o keyif bizim için. Süheyla Hanım şimdi özetle bir ne oluyor ne bitiyor bize lütfen anlatın bilmeyenler için. Sonra da eylem planınız nedir, ne yapacaksınız, biz ne yapabiliriz, onları konuşalım.
Tabii ki. Kamuoyuna çokça tabii yansıdı. Kaz Dağları'nın %79'u ne yazık ki metalik madencilik ruhsatlarıyla kaplı.
Hı hı.
Uzun yıllardır bölge halkı, sivil toplum örgütleri bu madencilik projelerine karşı direniyorlar. Hep birlikte direniyoruz. Alamos Gold'u anımsarsanız kovalamıştık diyelim Kaz Dağları'ndan 2019 yılı sonunda. Sonra Cengiz yine karşımıza çıktı bölgede. Uzun sürede Cengiz'le mücadele etmiştik. Şimdi 2017'de ilk ÇED sürecini başlatan Koza Altın AŞ, o zamanki ÇED olumlu kararının iptaline rağmen, dava kararlarına rağmen 2022'de yeniden ÇED süreci başlattı. Ve bizler de hemen yine yöre halkı Alamos'a karşı direndiğimiz gibi Koza'ya karşı da yine direnmeye başladık. Ve projeye itirazlarımızı çokça dile getirdik. Biraz önce Kırşehirlileri izledim. Aynen biz de Nisan ayında Ankara'daydık. Böyle yine kalabalık bir ekip, milletvekillerimizle, belediye başkanımıza, sivil toplum örgütleriyle.
Hı hı.
Ne yazık ki orada bakanlıkta sunduğumuz hem bizlerin hem belediyemizin sunduğu hiçbir itiraz dikkate alınmadı. Ve ÇED süreci 30 Ekim'de nihai hale geldi ve 10 günlük bir süre tanındı. Varsa bir itirazınız diye, sanki itirazları gözetiyor gibi Çevre Şehircilik Bakanlığı.
Bizler de şimdi ona hazırlanıyoruz. Proje sizin de söylediğiniz gibi Atikhisar Barajı'na çok yakın, 1400 metre mesafede. Açık ocak orta koruma mesafesi içerisine denk geliyor. Yine diğer tesislerde uzak mesafeye denk geliyor. Çanakkale'de geçtiğimiz günlerde bir su zirvesi yapılmıştı. Tam da su kaynaklarını metalik madenciliğe karşı korunması gerekmesinin konuşulması gereken bir zirvede. Belki kameralardan hatırlarsınız, beni de yaka paça dışarı atmışlardı söz hakkı istediğim için, evet, o su zirvesinde.
Gayet iyi hatırlıyoruz maalesef.
Aslında o su zirvesinde diyecektik ki işte tam da bu projeler Atikhisar Barajı'na yapılmasın. Belki oradan böyle bir karar çıkar diye ummuştuk ama ne yazık ki o zirvenin de hala raporda yayınlanmadı. Proje alanı 1880 hektar kadar, oldukça büyük bir alan. Bunun yaklaşık 116 hektar için şu anda şirket ÇED başvurusu yaptı. Yani yaklaşık %10'u gibi bir rakam. Biz bunun daha da ileride büyüyeceğini biliyoruz. Yani %10'uyla kalmayacaktır şirket mutlaka. Proje Atikhisar Barajı'na çok yakın olduğu gibi bir yandan yerleşim yerlerine de çok yakın, köylere çok yakın. Yani 1500 metre mesafede köylere, hatta son eve 800 metre mesafede.
Ya.
Yani yerleşim yerlerinin bu kadar içerisinde bir patlatmalı açık ocak metalik madenciliğin yapılamayacağı çok aşikar. Yani insanlar orada barınamayacağı, yaşayamayacağı çok aşikar. Şimdilik verilen rakamlar 3,2 milyon ton cevher çıkartacağız diyorlar. Fakat bu o kadar kötü bir cevher ki anladığımız kadarıyla, maden mühendisi olmasam da anlıyoruz artık okuya okuya ÇED raporlarında 10,2 milyon ton atık çıkacak. Yani 3 milyon cevhere karşılık 10 milyon atık meydana gelecek alanda.
Oo, nasıl taşınacak bu?
Çıkacak. Bu pasa dediğimiz kısım kıymetsiz kısım zaten, o orada kalacak.
Hı hı.
Atikhisar'ın dibinde 10 milyon ton atık pasa kalacak. Geri kalan 3 milyon ton taşınacak. Bunun da 2,5 milyonu Eskişehir'e, 2,7 milyon Eskişehir'e, 500 bini de Bergama'ya taşınacak. Bütün tabii bu yollar boyunca Eskişehir'e gidene kadar, Bergama'ya gidene kadar bütün bu yerleşim yerleri de bu taşıma şeyinden etkilenecek.
Evet.
Zenginleştirme de siyanür liçiyle yapılacak her iki tarafta da zaten zenginleştirme açısından da ciddi bir tehdit teşkil ediyor olacak. Projenin süresini merak edersiniz umarım diyeyim, ben söyleyeyim çünkü çok komik gerçekten.
Lütfen.
30-34 ay gibi kısacık bir proje öngörülüyor. Yani yıllar yıllar değil, yalnızca işte 34 ay gibi bir proje süresi var.
Ya.
Yani istihdam da topu topu 65 kişi çalışacak. Hani işte bu madenler bölgeye şu kadar ekonomik yarar sağlıyor, bu kadar istihdam sağlıyor diyorlar ya. Şu anda konuştuğumuz projenin hiçbir şekilde ne bölgenin istihdamına yararı var ne de ekonomik gelirine yararı var diyebiliriz.
Evet. Süheyla Hanım, yani tüm dünya iklim değişikliğinin sonuçlarıyla mücadele etmeye çalışırken, su kaynaklarının üzerine titrerken bizim ülkemiz de bu tehlikeden ayrı değil ve suyun üzerine titremesi gereken iktidar böyle işte altın için suyu, su kaynaklarını, temiz içme suyu kaynağını feda ediyor.
Korkunç.
Yani herhalde çocukları, torunları yarın öbür gün altın içecekler ya da işte tarımı altınla yapacaklar. Hiçbir şekilde yarını düşünmüyorlar. Şimdi siz mücadele ediyorsunuz bir yaşam hakkı savunucusu, doğa savunucusu olarak. Ne yapabiliriz buradan? Biz de en azından aracılık edelim, duyuralım. Nasıl bir eylem planınız var?
Yarın Çanakkale merkezde belediyenin önünde toplanıp oradan Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün önüne giderek toplu dilekçe verme eylemi var.
Hı hı.
Oldukça kalabalık olacağımızı düşünüyoruz. Çanakkale halkı oldukça duyarlı zaten projeye karşı. Tek içme suyu kaynağı Atikhisar. Sanki Çanakkale halkının adeta sabrını sınıyor diyebiliriz iktidar. Bu kaçıncı proje ve çok önemli can damarı Atikhisar Barajı'nın dibinde.
Gerçekten öyle.
Yine Çanakkale'nin içerisinden geçen Sarıçay var. Hem işte balıkçılık hem sulama hem rekreasyon anlamında Çanakkale için çok yine önemli bir can suyu ve o da hemen denize bağlanıyor.
Evet. Tabii.
Sarıçay da bu projenin hemen yakında zaten Atikhisar'ı besleyen bir çay.
Hı hı.
Hem en önemli içme suyu kaynağı hem can damarı Sarıçay ciddi anlamda bu projeden etkilenecek.
Evet.
Dilekçe eyleminden sonra bir yandan da Türkiye kamuoyunu da dilekçe vermeye gelemeyecek olanları da CİMER üzerinden dilekçe vermeye davet ediyoruz bütün Türkiye kamuoyunu.
Evet.
Sosyal medya hesaplarımızda bağlantı linkleri var dilekçenin, örnek dilekçenin indirilebileceği.
Peki.
Kendileri de istedikleri dilekçeye yazabilirler.
Evet.
Sonrasında tabii itirazlarımız dikkate alınır da ÇED süreci sonlandırılırsa ne mutlu bize diyelim. Ama bunu Cengiz Holding'de de gördük.
Dileriz öyle olur Süheyla Hanım.
Revize ÇED'ler hazırlandı. Yeniden davalar kazandığımız halde yeniden ÇED raporu hazırladı şirketler.
Hı hı. Olsun, biz üzerimize düşeni yapalım. Sonuç alınan noktalar da var.
Evet,
Sizin de kazandığınız mücadeleler, kovaladığınız sermaye sahipleri oldu. O yüzden hiç çaresiziz demeyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız, ondan sonrasına bakacağız.
değiliz.
Çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Çok önemliydi bizim için bu konu. Biz de böylece izleyicilerimizi bilgilendirmiş olduk. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyorum ben de. Hem de Çanakkale'liler adına sesimize ses kattığınız için.
Her zaman.
Toprağımızı Vermiyoruz kampanya grubundayız da aynı zamanda. O kampanya grubu adına da Halk TV'ye çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bu mücadelede beraberiz.
Sesimize ses olduğunuz.
Çanakkale'ye de selamlar, sevgiler buradan.
Çok teşekkürler.
Evet, şimdi Süheyla Hanım'la konuştuktan sonra her sabah yaptığımızı yapalım. Yerel gazeteler üzerinden şöyle.